Merhaba değerli Dikiş Makinecim sayfası takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Singer 298 ve Singer 224Y modelinde çift iğne ile nasıl çalışılır, çift iğne dikişi veya reşme dikişi nasıl yapılır onu göstereceğiz. Şimdi bu makinaların kendilerine göre bazı özellikleri var. Hem zikzaklı dikiş yapıyorlar hem de 32 çeşit piko kalıbı var. Piko diskleriyle 32 çeşit de piko yapıyorlar. Şimdi insanlar makine alırken istiyor ki makinenin bazı özellikleri olsun. Makinalarında işte kenarlara sufle yapabilsin, zigzaklı dikiş olsun veyahut piko yapabilsinler. Hatta bir dikiş makinesi alalım, overlock da yapalım diyorlar ama şimdi bir makinede her şeyi yapamayız. Şimdi bu makineler overlock makinesi değil. Tamam, overlock ayağa takılıp overlock fakir overlock dediğimiz ya geçici süreliğine overlock işini görebiliyoruz. Nedir? Overlock ayağı hem kumaşı kesiyor, işte zigzaklı dikiş de kenara sufle gibi dikiş yaptığı için fakir overlock gibi bir nebze de olsa ihtiyaçlarımızı gideriyor. Ama insanlar bazen şöyle bir tane kara makine alıyor. Ya bu kara makinede de çift iğne dikişi yapabilir miyiz? Overlock yapabilir miyiz? Hayır arkadaşlar, bu makineler düz dikiş makinesidir. Artı dikiş nakış kurslarına giden ablalarımız bunlar da çeşit çeşit nakışlar yapabilir. Kanalımızda da hangi nakışlar yapılır onunla alakalı detaylı videomuz var. Şimdi geliyoruz Singer 298'e çift iğne dikişi nasıl yapılır onu göstereceğiz. Öncelikle şu üzerindeki iğneyi söküyoruz. İğneyi çıkarttık. Bunu çıkarttık. Çift iğne dikişi için şöyle Singer'in özel çift iğne dikişi için iğnesi var. İğnenin arka tarafı düz, bir tarafı oval. İğneyi takarken şu düz taraf arkaya bakacak, oval taraf öne bakacak şekilde şöyle iğne bağına yerleştirip en yukarı kadar iterek iğnemizi taktık. Şimdi çift iğne dikişi olacağı için iki bobin ip kullanmamız gerekiyor. Şimdi bu birinci bobinimiz, şu da ikinci bobinimiz. Şöyle taktık. Şöyle ikisini bir tutuyoruz. İplikler birbirine fazla dolanmadan ip yolunu bu şekil birinci olarak buraya, ikinci olarak şöyle tansiyonda iki parlak pulun arasına aynı düz dikişte nasıl takıyorsak aynı şekil şu tele şöyle dikkat ediyoruz. Yukarı doğru çekiyoruz. Bu şekil. Şimdi horoza Sağdan sola doğru. Burada dikkat edeceğiniz konu, iplikler birbirine çok fazla dolaşmasın ki dikiş yaparken kopma olmasın. Şu şekil. Şimdi şuraya da taktık. İğne bağına da. Şimdi ipleri iğneden geçireceğiz. Tek tek, birini sağdaki iğneye, birini soldaki iğneye. Kırmızı ipimizi şöyle ucunu düzeltip cımbız yardımıyla önden arkaya doğru şöyle taktık. Evet. Şimdi ikinci ipimizi de sol taraftaki iğneye evet, bu şekil ikisini de takmış olduk. İplerin birbirine dolanmaması lazım. Kopmaması için. Sanki biraz dolandı gibi. Dolanmadan şu kırmızıyı bu tarafa alalım. Kırmızı ipimizi de düzelttik. Şimdi alt ipi de arkaya verdik. Şunları da arkaya doğru verelim. Şimdi kumaş üzerinde bir denememizi yapalım. Şöyle siyah bir kumaş getirdim. Üstünde bir deneme yapalım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekil çift iğne dikişi yapıyor bu makine. Herhangi bir sıkıntı yok. İp takmasını, iğne takmasını gösterdik. Şimdi bir şey daha göstereceğim. Şimdi şu zigzag ayarını göster. Şu an düz dikişte. Bunu 2 numaralı zigzag 1, 2, 2'ye alalım. Şöyle tam 2'de. Şimdi şöyle elimizden iğneyi kontrol edelim. İğne ayağa sağa sola çarpmıyorsa çift iğnede zigzaglı dikiş oluyor mu, bir de ona bakacağız. Evet, böyle ikiye alarak zigzaglı çift iğne de yapabilirsiniz. Farklı bir desen modeli çıkmış gibi oluyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu videomuz da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Faydalı videoların devamı için kanalımıza mutlaka abone olun. Hayırlı günler.